Selamünaleyküm arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine bir istek. Dikkat edin. İstek hissesiyle karşınızdayım. ASUZU istendi. İsteyen arkadaş da bizi sürekli takip eden, önceden beri takip eden yeni izleyici olmadığını söyleyip şunları kaldıralım, kaldıralım, kaldıralım. Güzel dip. Neyse, kaldıralım bunları. Kaldıralım. Şöyle bir bakalım. Bu bölünmüş arkadaşlar. Çünkü yukarıda kanalı vardı bunun. Kanalın içerisinde olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Bölünmüş arkadaşım. Evet. Aylıkta güzel bir formasyon gördüm. Bunu alabiliriz arkadaşlar. Burası bizim savunma hattımız. Bilginiz olsun. Hani buralarda görürseniz, tabi görebilirseniz diyeyim daha doğrusu. Görebilirseniz. Önemli olan buralardayken görmek lazım. İşte yani şu hattayken altmışlı bantların üstünde hareket yaparken bölün, bölünmeyi galiba şuralarda yaptı. Bakalım. Hani nereden bölündü? İz, e, buna hakimsindir diye düşünüyorum. kırk dört on dört. E, burada bir güzel bir destek hattı oluşturmuş kendisine. Yeni kanalın dip bölgesi. Yukarıda iki yüz T L hedefsel bölgesi var. Yine buranın iki yüz T L, iki yüz bir. Kenarda dursun. Oraları veririz ama oraların, oralara gidiş için analizde kurallar da olur arkadaşlar. Burada altmış on beş kritikmiş. Tamam mı? Kritik. Altında kapanış yaparsa hedefe gelir. Gelmiş. Yukarıda formasyon hedefi kısa da yüz sekiz gözüküyor. yüz sekiz nokta üç. Peki buraya gidebilmesi için ne yapması lazım? Hemen ona bakalım. Oraya gidebilmesi için ne yapması lazım? Soru sorduk, cevap veriyoruz. Ara direnç üzerinde kapanış yapması lazım. Hangi periyot? Aylık. Haftalığından da bakacağım. Eğer haftalıkta da geçerliyse haftalık kapanışlarda uygundur deriz.
Günlükte de olur, haftalıkta da olur. Kapatsın ya, bu hattı kırsın. Şimdi bir satıcılı hat koyacağım önüne. Onun için yerinde sayar gibi gözükür arkadaşlar. Burada isteyeceğiz ki biz seksen dokuz sıfır beş ile seksen bir on beş bandı sıkıntılı bir band. Ee, yeni kanalının e, orta direnç hattı burası. Burayı geçerse geceyle gündüz etkisi oluşur. Geceyle gündüz etkisi oluşur. Dolayısıyla e, isteyeceğiz ki biz bu hattın üzerine kapanış yapabilsin ki yukarıdaki hedefine ve savaş alanı bölgesine doğru yol eylesin, yol alsın. Onun haricinde, onun haricinde bu bölgedeki satıcılı hatta bir bakalım ne durumda. Tabi buradan bakıp şunu vermek elzem, şurasını vermek elzem. Ee, yine diğer dipten de bir formasyon yapabilir. Hemen oraya da bakacağım. yüz yirmi yedi diyeyim buna. Ee, yüz on yedi zaten yüz sekizde de hedefi var. Şu hat zaten satıcılı kanal. yüz sekiz ile yüz yirmi yedi bandı. Şurayı tam ölçmeye çalışacağım. yüz yirmi altı nokta dokuz diyor. Koyalım grafiğe. yüz sekiz yüz yirmi altı dokuz arası satıcılı kanal diyelim. Şimdi burada başka bir şey var mı diye tekrar bakacağım.
Nereye? Ne bileyim, tabii öyle olması lazım. Ya Atilla bir bir şeyler diyor sonra.
Yine şuradan oluşturuyor. O da yüz on birlere geliyor. Ondan uğraşmayalım. Bir tane aldık. O yeter bize. Tamam. Ee, tabii bunun iki yüz elli yedi kanal dibinin e, kanal boyuyla arasındaki yaptığı hareketin e, bölgesi. Yine bakın bu ayrı grafikten yapılan bir analiz. Hem bilginiz olsun. Oralara gidebilmesi için zaten bak burada bir kutularımızı koyalım. yüz yetmiş iki. yüz yetmiş iki üzerinde kapanışlar alması gerekeceğini söylemekte menfaat var. yüz elli dört yüz yetmiş iki arası e, satıcılı bir kanalı. Ben ortalama fiyat koyuyorum oralara. Grafikte değdi değmedi oralara bakmıyorum. Video uzamasın. Ekstradan buradaki yaptığı kanalın boyuna bakıyorum. Tamam. Onu da buraya koyalım. Bu da ana kanalın boyu. Yukarıda iki yüz elli yedi yok işte şu bu falan filan hedefsel fiyatlar için önce iki yüz dört nokta altı üstünde kapanış yapacak. iki yüz dört nokta iki yüz dört nokta altı. Yani iki tane oluşum olduğu için böyle iki tane kutu çık-, şey çıkıyor. İkisi de geçerli. İkisinde de hareket yapar. Zaten görüyorsunuz hani birden alıp başını gitmiyor değil mi? Sindire sindire, doldura doldura hareket yapıyor. Öyle de olmak zorunda. yüz yetmiş dört nokta iki. Öyle de olmak zorunda. Yani burada bir yatay var diye düşünürsün. Kısa, orta vadede seksen dokuz ile kırk dört arasında şu an orta hattı kullanıyor. Orta hattı kullanıyor. Yani altmış ile seksen dokuz doksan arasını kullanıyor. E, geniş çaplı düzeltmelerde zaten burası ama yetmiş bandında yine güzel bir savunma hattı var. Bilginiz olsun. Ee, eğer buralar bu kısmı atlatabilecek olur ise işte biraz daha rahatlayacağını söyleyebiliriz. Hele hele aylık olarak aylık olarak doksan üstünde kapanışları önemsemekte menfaat olduğunu söyleyebiliriz ekstradan. Haricen hocam bunun geçmişinde ne yapmış? Bakalım mı? Bakalım arkadaşım. Şuralara da bakalım. Kısa yolu bakalım. Yine şeyini çizeceğiz yani. Ey. Ee, kanalını çizeceğiz. Kanalını çizeceğiz. Güzel bir yükselen hat varmış. Ha, burada da hareketini yapıyor işte, anlayın. Güzel şirket, kötü değil. Güzel şirket. ASUZU. İşte derin düzeltmeler olduğunda göz ucuyla da olsa izlediğim şirketlerde, takip ettiğimiz şirketlerde yine bakın arkadaşlar buralarda ne var? Bak düşenler var. Ee, yine düşeni kırdığı bölgeye doğru bakarsak e, düşeni mesela nerede kırmış? E, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üçte bir düşen kırmış. E, haricen şurayı unutmamış. E, burada bir koridor yapıyor. Ekstradan şuraya da bakarız. Aslında buralarda şu an günlük grafik değil de buralarda da formasyonlar var. Onlarla çok uğraşmayacağım ben. Orta uzun vade çizgilerini koyalım. Ee, öyle dursun. Ha kısa da bak işte efendime söyleyeyim şurada formasyon var. Vay işte burada tamamladı. İşte efendime söyleyeyim burada bir daha yaptı. Onu tamamladı. Onun için takılıyor falan. Bunlara da girilebilir. Ama ben o kadar çok şey yapmayı e, e, uygun görmüyorum arkadaşım. Hani öyle yapmayalım. Öyle yapmayalım. Ha bakılır mı? Bakılır. Hani mesela bizzat iz, iz, izlediğin şey yaptığın şirkettir. Bakarsın. Yine bakabilirsin. Öyle de bakarsın da. Hani biz bir büyük resmin nedir ne değildir onu görelim.
Yine ekstradan baktığımızda burada bak e, daralma varmış. Onu kırmış. Güzel duruyor. Hani e, düzelse de yolunu bulacağını düşünüyorum. Destek direnç olarak ne verebiliriz? Haftalıkta yetmiş üç kırk beş üzerine kapanışlar atması gayet güzel. Tutunması lazım. Haftalık cuma kapanışları, tamam. yetmiş üç kırk beş. Başka? E, günlükte yetmiş yedi, altta yetmiş üç yetmiş. yetmiş yedi üzerine tutunsun deriz. Kapanışlarını özellikle yapsın deriz. Burada yaptığı gibi, burada yaptığı gibi kullanıyor da görüyorsun. E, altta ne gözükür o zaman? Hani kırar. yetmiş üç yetmiş şeye geliyor haftalığa, onu vermeyelim. Şöyle dursun bu da. Peki. Arkadaşlar peki. Böyle bırakalım. Şuradan bir ölçüm yapalım. Ben ne yapıyor bakalım bu. Eh, doksan bandı gözüküyor yine. Ee, haftalıkta çalışmış galiba.
Ne oldu şimdi ben?
Ne aylıkta çalışmış diyeceğiz. Kapanış var çünkü. İhlal ediyor. Evet, aylıkta çalışan bir hat yine aynı şekilde bak aylıkta şurada yaptığının aynısını burada yapmaya çalışıyor. Şurada yaptığının aynısını burada yapmaya çalışıyor. Ee, çalışmış daha doğrusu, yine kalkmış. Şuralardayız. Aynı hareketleri yapıyor. Yapsın bakalım arkadaşım. Hani nedir ne değildir bakarız sonrasına. Tamam. Yine bak kısa e, şu bölgenin de savunma hattı burasıdır. altmış altı altmış üç. E, öncelikle hani yetmiş falan filan buraları e, kapanış olarak kırması gerekir aşağı yönlü o bölgeler için. Yukarı yönlü projeksiyonlarımız söz konusu zaten ekstradan söyledik. Destek direnç attık. Hemen e, çizimlerine de geçelim. Çizimlerine de geçelim. Bunu kaydetsin. Şuradan hemen bir indikatörden bakalım Asuzu'ya. Nedir ne değildir. Daha önce analizi var mı diye de baktım aslında şurada. Ee, on üç Şubat daha yeni yaptım diyecektim ama bunu biz e, hani istek kelimesi de geçmiyor. Şu da var, bu da var da bunu biz eğitim alan arkadaşlara değerlendirmişiz burada. Gizli analiz. Siz göremiyorsunuz onu. Yeni katılan arkadaşlara ASUZU A D S endeks e, anlatım yapmışız. yirmi bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde. E, ben sandım ki Yakında bir analiz yapmışız diye düşündüm. Neyse. Yine günlükten baktığımızda, günlükten baktığımızda e, sat periyoduna girmiş. E, reklam gidebilir misin? Gidebilir misin reklam? Şuradan bakarsak evet, Ekim iki bin yirmi üç, yani iki bin on altı, on altı Ekim iki bin yirmi üçten bu tarafa bir baskı var. Geçemiyor, ala giremiyor. Geliyor buradan tekrar zorluyor. Alı gidemiyor. Bak görüyorsun değil mi? Geçiyor üstündeki çizgi. Boyalı alanı zorluyor. Bir yetmiş üç yetmiş dört burada günlerdir uğraşıyor. Kapı çalıyor, kapanış alamıyor. Düzeltiyor, tekrar geliyor, almış. Ne zaman? sekiz Şubat. Devam etsin, üstüne işlesin inşallah. Tamam. Haftalığına bakalım nedir durumu? Haftalıkta da sanki bak yeni tazecik bir al atmış burada. Hmm, burada yapmış. Atak güzel yapmış. Burada yapmış. Bak bu da var. Al yakıyor, ertesi hafta geri düzeltiyor. Ee, izlemek gerekir. Hadi Matrix'e geçelim. Çizimlerini yapıp analizini bitirelim arkadaşlar. ASUZU yazdık, çağırdık, geldi. Var mı şuralarda bize uygun bir tepe şey? Yok. Bakamayacağız. Peki. Sadece üst bölgeye çalış diyor bana. İyi olur. O da olur. Baktığımızda yükselişin düşüş hedefsel bölgelerini görmüş. Yine yüzde yirmi üç, yani şuradan ölçersek de yüzde altmış birlik hedefsel bölge test edilmiş, görülmüş. Oradan tekrar oraya gidiyor. Yani bir doksan bandı kritik yer gözüküyor hep. Ee, o, o bölgede sanki daha iyi olacak gibi duruyor. Şuradan bakarsak arkadaşım burada bir düzeltme yapmış. Bak hedef yüzde altmış biri görmüş, doksan iki elli sekiz, oradan bir düzeltme, tekrar onay aldı. yüzde yirmi üçü geçti rakama doğru, altmışa doğru düzeltmiş. yüzde elli direnç olmuş, dönmüş. Tekrar gelmiş yüzde elli. Bir seksen iki seksen üç bandının geçilmesi gerekiyor. Yukarıda doksan doksan iki bandı var. Orayı da geçerse bak yüz yirmi beşler gelir. yüz on üçler gelir. yüz yirmi beşler gelir. Bak oradan nelere gider? Bakalım yüzde yüz altmış bir neymiş? yüz yetmiş yedi. iki yüz altmış birine bakıyorsun iki yüz altmış iki. Ee, ve dört yüz yirmi üçe bakıyorsun dört yüz gözüküyor. Yani eski fiyatlarına te, tabii ki yol alma eğilimi olacak değil mi? Ha, oralar e, görülecektir. Yeter ki biz teknik izleyelim. Ona göre de e, karar verelim. Burada bir e, daralma var arkadaşlar. Daralmalar önemlidir. Sıkışmalar. İyi patlar. Onun için hani e, bu düşen hattın şu an baktığımızda seksen beş bandına geliyor. Burasının geçilmesi e, biraz daha Hoş edecektir hisseyi. Şöyle bakalım. Bak burada ne var? Ee, seksen altı. Burada ne var? yetmiş bir banlı. Ee, evet. Bu sıkışma bir şekilde dolduracak içini ve patlamasını yapacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Tabii geçmesi lazım. O direnç bölgelerinde takılmaması lazım. Hemen dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı da aslında güzel ederinde bulmuş. Ederinde hareket ediyor. Ederinde hareket ediyor. Sorun yok. Yani dolar bazlı bakarsak da üç dolar on sent, yani üç dolar doksan, yani yine doksan çıkıyor. Aynı hikaye arkadaşım. Fazla uğraşmaya gerek yok. Ederini yapmış çünkü değerinde duruyor. Sağlam işte, taş şirket böyle olur. Devam. Neyle? Bunun alsat indikatörüyle ve yayını bitirelim arkadaşlar. Bunları bir de yayınlayacağız. Şimdi günlük periyottan bakarsak güzel kalkış, güzel düzeltme, tekrar buradan güzel kalkış ve tekrar düzeltme ve tekrar kalkış. Burada tutunmaya çalışmış, burada tutunmuş. Burada çalışmış, burada tutunmuş, yapılmışı burada. E, nerede ala gelmiş? otuz bir Ocak. Kaç? yetmiş geçilirken al demiş. Klasik kullanmış mavi çizgi. Üzerine geçmek için uğraşmış günlerdir. Ve geçiş yapmış. Güzel duruyor. Günlükte iyi kaldırmışlar. Haftalığından bakarsak da haftalıkta da yeni yeni bir oluşum var. Bak bacak oluşmuş. İşte burada haftalık e, tutunması lazım arkadaşlar. İşte tutunması lazım. Tutunması lazım ki olsun. Yani bak ala gelince götürmüşler bir kademe, değil mi? Böyle bir kademe atak gelmiş. Burada da hani işleyip şu kademeleri tekrar zorlayıp üzerlerine yine yani izin kutusu bölgelerine doğru giderse iyi olur. Dönüş yaparsa da ya aylıktan bakalım biz. Aylıkta nedir? Hiç sat yapmış mı? Yok. Sat yapmamış. Sat yapmamış. Şurada kritik bir düzeltme yapmış. Geri dönüş atmış. Şu an yatay yapıyor bu hatta. E, bu, bu hat işte geçilmeli ya arkadaşım. Aynı şeyler. Aynı şeyler. Aynı şeyler. Evet, dolar bazlı grafikte iki altmış üç direnç üzerine atmalı. iki altmış üç direnç. Peki arkadaşlar, hepinize hayırlı hafta sonları.